Merhaba arkadaşlar, Çınar Bakanlığı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta yanımda arkadaşım Merve var.
Evet, ben varım. Bugün video çekiyoruz arkadaşlar. Ben de çekeceğim ama
Evet.
şimdi başlıyoruz.
Sence neyle başlayalım?
Hangi karakter olarak?
Hayır, savaş topu mu, elmas kapmaca mı ne?
Ben Elmas Kapmaca'da kötü oynuyorum. Çift hesaplaşmada kal.
Tamam. Ben de Spike'ı seçeyim değil mi? Yoksa sen mi?
Sende mi var sende? Sende de çok var.
Tamam. Hatta skin'i var.
Aa, skin'i mi var? Bende de şeyde niye skin'i var? Ne var?
He, bende de var o zaten de. Şöyle burada. Ha neyse, hadi başlayalım.
Tamam.
Videoya başlayalım. Şimdiden bir dakika olmuş.
Bir dakika mı oldu?
<laughs> Evet.
Hakikaten ilk defa arabacı abiyle oynuyorum.
Arabacı abi benim ismim zaten.
Şu bayağı çarptım.
Havaya kafa ata ata gidiyorum vallahi ben de.
Ben de internet kesintisi başladı.
Bende fazla yok. Aa, Sprout.
Sprout mu var? Abi kesinlikle ya.
Hayır, ben Sprout'u çok kolay alıyorum. Allah!
Ben buradan kaçamayayım.
Onluk şelisin ya, onluk.
Canım işte, ne var yani? Nerede onlar şu an arıyorum. Şurada bir şey var, ne var? Bakıyorum. Gold ve Barley. Abi şu Barley'i alırım ben. Ya şunu yapmasaydın be.
<laughs> Bu arada arkadaşlar biz şu an yan yana değiliz.
Aynen.
Zoom'dan buluştuk arkadaşımla.
Yok. Yapamadım.
Çünkü bu korona günlerinde buluşmamız tehlikeli.
Barley'i alırım. Jack var.
Jacky öldü.
Şu an peki en iyi oynayan karakterlerden biri tabii ki de.
Ama 14'lüksün. 14'lüksün.
Şey
Çok kolay alırsın.
alır mıyım?
Alırsın. Dibine gir al. 14'lüksün. Vur. İyi ki dibine çekti. Tamam, kazandık.
Çok zor oldu ama oldu. Biraz zorlandım ya. İki taraftan da geliyorlar. İyi ki de ultim dolmuş. Yoksa ultisiz yapamazdım.
Aa, altın yağmur etkinliği var şu an.
Altın yağmuru mu? Ya sen şu power play'i aldın mı?
Hayır, benim hala yıldız gücüm yok Merve.
Benim de yok. Benim ancak aksesuarım var. Ama bu
Aksesuar. <laughs>
Aksesuar. Okuyamıyorum işte, boş ver sen. Şimdi ne seçsem? Sence ne seçeyim?
Hangi karakterler var bakayım be.
Spike'ı seçeyim.
Sende de mi Spike var?
Evet. Jacky mi? Tamam.
Evet. Sen Jackie ile yakına çektiğinde ben de yanında olurum. Adamlar dibimize girdiği için Daryl'la çok kolay öldürürüm. Mantıklı.
Tamam. Şimdi gidiyoruz. Şu ikisini bir alalım.
Abalabaluba.
Ve beni nasılsın? Şurada bir karakter var. Burada da bir şey var. Şimdi de var. Dur yani. Ana.
Aa, oyun çöktü.
Oyun. Aa, Brock peşime bırak. Yanımdan kaçıyor.
Oyun dondu ya.
İnşallah. Ben çalıda pusacağım. Brock var. Brock var kesinlikle. Hadi doğ artık ya. İyi. Benim daha ultim dolmadı.
Obaley. Hayır. Öldürürsün. <laughs> Ya bu ne biçim şans.
Vuracağım. Atışımı tam yapacağım.
Orada ultini basmadan daha kolay kazanabilirdin bu arada.
Ben Spike'ı seçeceğim. Spike'dan daha iyiyim.
Tamam.
Sen ne seçeceksin?
Arkadaşlar bakın şu an günlük fırsatlarda iki tane aksesuar var. Ve altın yağmuru etkinliği var. Altın yağmuru etkinliğiyle şuradan paramı 1000 yaparsam ben buradan patlayan yumağı alırım. Aslında bir şey diyeceğim.
Ne?
Bir şey diyeceğim Merve. Sence Spike'ın aksesuarını mı alayım? Yoksa Rosa'nın aksesuarını mı?
Spike.
Rosa'nın aksesuarı aksesuara bastığında yere bir tane çalı koyuyor.
Bakıyorum. Çınar can veriyor. Spike'ın aksesuarı ne çok merak ettim.
Aksesuara bastığında etrafına dikenler fırlatıyor.
Rosa'nın aksesuarı daha iyi.
Bence de Rosa. Bence de Rosa. Şu an 300 daha para alırsam 300 para daha. Bu arada videoda Merve'nin sesi duyuluyor mu hiç bilmiyorum ama biz şu an bal gibi konuşuyoruz. Sonuçta ben aldığımda sana da geliyor o enerji.
Ben hiç yükseltmedim ya bu şeyi, Spike'ı. Çünkü yükseltecek şeyim yok.
Birinci seviye mi hala?
Şu an Yani bir seviyedir daha Spike.
Ha, benim Spike'ım kaç seviye şu an bilmiyorum.
Benim internet
Ulti atayım mı oraya doğru?
kesintisi başladı. Ne? Ölmezsin inşallah. Çünkü burada bir yerde bir şey var.
Bence burada duralım bak.
Wow.
Allah. Anne odama girme demedim mi? <laughs> Tamam ya.
Şurada bir sesi var. Leon nerede abi? En son
Sıkıştıralım bence Jessie'yi böyle. Aa, önümdeymiş Leon.
Bir görünmez oldu demedim mi ben sana?
Görünmez olmamıştı. Çalıda saklanıyordu ya.
Hayır, beni buldu. Kaçın. Önünden ne çıktı öyle? Ya. Spike'ı seçmiyorum. Ben Spike'ın şeyini yükselteceğim.
Ya -4 aldım ben.
290'a kadar yükselteceğim ben.
Benim Spike'ım kaç seviye söyleyeyim mi?
Tamam.
7.
Benimki şimdi 5 oldu. 5 seviye dev. Ben bunu alacağım. Yani barbar şey sevmiyorum.
Çünkü annem şu an orada bir şeyler yapıyor.
Çünkü ben değil mi?
Oha! Ne?
Şu an şaşkınım. Ya bana niye tek
Arkadaşlar videoyu durdurmuştum. Şimdi tekrar geldim. Orada bir şey yapmam gerekmişti. Devam ediyoruz şu an.
Ya sen değiştirsen karakterini. Ben seviyorum şeyimi.
Sence Mortis'i mi Frank'i mi alayım?
Frank, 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 Frank. Kardeşimle biz Frank'i çok istiyoruz fakat bir türlü çıkaramadık.
Bana Frank 6500 kupada verilen büyük kutudan çıktı.
Ya senden nasıl çıktı? Ben 8-9 bin kupadayım hala çıkmıyor ya. Ne oldu sen?
Gel bir Kenarlara doğru gidelim. Ortaya pek durmayalım.
Ben şu köşede saklanırsam
Benim şu an canım tam 10.000. 10.000.
benimki 65.
Bizim evin interneti iyi.
Şuraya alırsam ben saklanıyorum.
Ay ya kaç. Ama öldürdüm. Ben -4 aldım.
İkisi de ben.
Bak sana bir taktik vereyim. Hep pusacaksın. Çalıdan çıkma yok.
Ama ben şuradan çıkmadım. Beni nasıl
Çalının içine rastgele sıkıyor adamlar. Tabii ki bulacak. Ya çok yavaş bu karakter.
Ama ya bu onlar buraya kadar gelirse?
Dur, adamlar gitsin şuraya bir tane.
Ben büyük takipçisini öldürüyorum.
Ay ya.
Ya şurada bir şey var. Şu çimenlere bak. Şurada bir şey var. Bak bak şuraya.
Burada.
Bak şurada gördüm.
Ben öldürdüm.
Benim her şey gitti. Oraya gitme.
Koş. Dal dal dal.
Sen ne ara öldün ya? Sen şeyden mi öldün?
Gaza değdim. Gazda öldüm.
Ha, senin canın kaçtı ki?
Evet, bütün bilmiyorum da Frank de bana vurmuştu ondan dolayı.
Ha, ben Shelly oluyorum.
Ya hadi ya, 200 altın daha.
<laughs>
Sen aşağıdakini, ben yukarıdakini.
Aşağıda var mı? Ha, var.
Mermim bitti. Ben Shelly'den çok iyi oynayabiliyorum. Fakat Saklanıyorsun çalıda pusuyorsun yani. Poco var orada. Ben şuraya. Ya sen niye çalıdan çıkıyorsun?
Öldü.
Bana niye cevap veriyorsun?
Ya yardım. Oh.
Ya oraya ne gitsinler?
Yanlışlıkla. Elimdeydi. Burada çok fazla sabit durma.
Keşke demeseydim, altılık Rosa geliyor. Nerede ya o?
Öldürürüz.
Şu köşeye mi girdi? Nerede o Rosa? Buraya girdi. Çıkma içinden. Şu köşeye mi girdi?
Bence gel içine girelim adamın.
Aynen. Aynen.
Al, ultiye neden atıyorsun ultini? Ulti vs ulti oldu.
<laughs> Ya.
Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Daha güçlü oluruz.
Abi Bibi'yle
Ah, internet gitti bende. Canım 999. Aa, adam 12'lik. Ama iyi dayandı. Allah, telefon düştü. Kırdı kırdı. <laughs>
İyi. Kralım.
Onu neden gösteriyorsun? Arkadaşlar farkındaysanız Nani geldi.
Gel gel. Diyorum.
Nani diye çok güzel bir karakter.
Ya tamam.
Gale. Bu aralar çok güncelleme geliyor Brawl Stars'a.
Ya dur, ben de karakter seçeceğim. Poco.
Neden Poco seçtin? He, bana cam basarsın.
Can veriyor, ne yapabilirim?
Mantıklı. Sen aşağıdaki.
Ben ulti kasacağım biraz.
Yine kapımın önünde birileri dolaşıyor.
Adam gelince
Gel burada duralım.
ne? Şurada doldurdum ben ya.
Ben neden bir vuramıyorum?
Ultimi kullandım, yine de canımın yarısı kaldı. Dolaşıyor şu an beni arıyor.
Hayır. Kapımın önünde kim geziyor ya? Hadi. 150 elmas da. Ay altın daha.
Niye altın?
Çünkü dükkanda aksesuar altınla satılıyor.
1000 altına ihtiyacım var. Ne kadar şanssızım.
Allah.
Kutu çıkmadı. Aksine Mortis'ten tam çıktı.
TikTok'tan bildirim geldi.
Ay.
Aa, buna mı ölürsün ya?
Ya yavaşlattı.
Çalıdan da şey çıktı ya biri. Yani her türlü ölmüştüm. Ya o bir kere gösterince hep gösteriyor.
Ne?
<laughs> Bence de güzel.
Abi neden?
Wow, wow, wow. Video 18 dakika oldu şu an Merve. Ama sonra YouTube'a yüklenmiyor ya.
Eğer
Bu son maçımız olsun Merve, tamam mı? Sonra videoyu bitiriyorum.
Tamam.
Belki sonra tekrar başka bir videoya başlarız.
Ama biz
Bir günde iki video yüklerim. Ay buraya gelirsin.
Aa, Barley var. İnşallah Barley.
Tiki çekmekle hata etmişim.
Çınar video bitince ama biz devam edelim, tamam mı?
Hayır, bir video daha çekeceğim ya bundan sonra. Evet, bir günde iki video yüklerim, ne olacak? Oyun çekerim. Öldüm. Kesinlikle öldüm. Ölmedim. Öleceğim. Öleceğim. Matrix hayır. Aha ölüyor.
Ama bir puan.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Bayağı uzun bir video oldu. En uzun videom bu oldu galiba. 20 dakika. Hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bye. Bye.